Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına gitmiş, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Efendim, Tekirdağ'ın bir köyünde Ali Cabbar isminde bir genç varmış. Babasıyla birlikte düğünlere gider, gırnata çalar, hayatına bu şekilde devam edermiş. Bir gün Ali Cabbar bir düğünde güzel bir kıza aşık olur. Kızdan da aşka karşılık geldiğinden dolayı Ali Cabbar ile kız bir müddet aşk yaşamaya başlar. Ali Cabbar'ın artık hayatında bir gırnatası vardır, bir de sevdiği kız vardır. Sevdiği kız üzerine de hayaller kurar. Evlilik üzerine sevdiği kızı gelinlikler içerisinde görme adına hayaller kurar ve düğünlere gırnata çalmaya devam edermiş. Sebebi bilinmez ama kız bir gün Ali Cabbar'dan ayrılma kararı almış ve ayrılmışlar. Ali Cabbar bir müddet kızın tekrar döneceği ümidiyle haftalarca, aylarca kızı beklemiş ama kızdan hiç haber yok. Bir gün Ali Cabbar evde otururken babası içeri girer ve şöyle der. Hadi der Ali Cabbar, al gırnatayı, karşı köyde bir düğün var, o düğüne gidelim. Ali Cabbar gönülsüz bir şekilde düğüne gider, gırnatayı çalar ve düğün başlar, eğlence başlar. Derken meydana, düğün meydanına gelin ve damat gelir. Meydanda oynamak için. Ali Cabbar gırnatayı çalarken gözünü kaldırır, sevdiği kızı gelinlikler içerisinde görür. Evet, Ali Cabbar'ın hayali gerçekleşmiştir. Sevdiği kızı gelinlikler içerisinde görme hayali gerçekleştirmiştir. Ama damat Ali Cabbar değildir, bir başkasıdır. Ali Cabbar etrafa çok belli etmeden, belki içinden kan ağlayarak gırnatasını çalmaya devam eder. Gece ilerledikçe gırnata sesi biter, ahali yavaş yavaş çekilir ve Ali Cabbar istemeye istemeye sevdiği kızı başka bir adama emanet eder ve oradan ayrılır. Ali Cabbar sevdiği kıza küsmeyi becerebilmiş midir bilinmez ama Ali Cabbar o saatten sonra gırnatasına küser, hayata küser ve öyle hayatına devam eder. Unutabilirim düşüncesiyle Ali Cabbar askere gider. Aradan altı ay geçer, Ali Cabbar'ın köyüne Ali Cabbar'ın şehit haberi gelir. Ve hikaye burada devam eder. İğrek kardeşimiz de bu hikayeyi besteler. Son günlerde herkesin dilinde olan bu parça ortalama yedi milyondan fazla izlenme alır. Bu saatten sonra bir önemi var mıdır bilinmez. Ve bizi öteki dünyada Ali Cabbar duyar mı bilinmez ama Ali Cabbar, mekanın cennet olsun ve yaşadığın hikaye dillere düştü, haberin olsun.